Merhaba sevgili dostlar. Bugün kalbinizin derinliklerine dokunacak bir yolculuğa çıkacağız. Hemen herkesin zaman zaman yaşadığı ama konuşmaktan çekindiği bazı ruhsal sıkıntılardan bahsedeceğiz. Kaygı, vesvese, ölüm korkusu, değersizlik hissi, boşluk, anlamsızlık, modern dünyanın sessiz çığlıkları bunlar. Ama bu çığlıklara Kur'an'dan gelen sessiz ama güçlü bir cevap var: Risale-i Nur. Bediüzzaman Said Nursi'nin bu eşsiz tefsiri sadece bir kitap değil, adeta ruhun reçetesi. Peki nasıl oluyor bu? Gelin birlikte bakalım. Anlamsızlık ve varoluş boşluğu. Modern insanın belki de en büyük problemi, neden varım? Bu hayat neye yarıyor? İşte bu sorular insanı boşlukta bıraktığında depresyon ve bunalım kapıda beliriyor. Risale-i Nur ise bu boşluğu manayı harfi denilen derin bir bakışla dolduruyor. Sen başıboş değilsin, vazifeli bir misafirsin. İnsan, tesadüflerin oyuncağı değil, Allah'ın nazarında kıymetli bir kul, kainatın anlamını taşıyan bir halife. Bu bakış hayata bir amaç, bir yön, bir huzur kazandırıyor. Kaygı ve gelecek korkusu. Yarın ne olacak? Başımıza bir şey gelir mi? Bitmeyen düşünceler, zihni kemiren kuruntular. Risale-i Nur burada tevekkül ve kadere iman dersini verir. Başa gelen her şey kader ile gelir. Kadere rıza, belaya karşı bir kalkandır. Yani sen işini yap, tedbirini al ama sonucu Allah'a bırak. Bu teslimiyet ruhu hafifleten bir güven duygusu oluşturur. Kaygının yerine iç huzuru gelir. Vesvese ve takıntılar, zihne zorla giren, gitmeyen düşünceler. Acaba imanımı mı kaybettim? Allah'a yanlış bir şey mi söyledim? Bu düşünceler seni korkutuyorsa merak etme. Bu da imanın işareti olabilir. Risale-i Nur şöyle der. Vesvese küfür değil, küfür zannıdır. Yani bu düşünceler senin kalbinden değil, hayalinden geliyor. Ve sen onlara üzülüyorsan zaten o senin sağlam imanını gösteriyor. Bu farkındalık kişiyi kendi kendini suçlamaktan kurtarır. dört. Ölüm korkusu ve yalnızlık. Ölüm birçok insan için bir bilinmezlik ve korku kaynağıdır. Ama Risale-i Nur ölümü bir son değil, asıl hayata geçiş olarak tanımlar. Ölüm bir terhis tezkeresidir. Ebedi hayata geçiş kapısıdır. Ayrıca yalnızlığa karşı da şöyle seslenir. Sen Allah'ın nazarındasın. O seni görüyor, biliyor, anlıyor. İnsan Rabbinin huzurunda olduğunu fark ettiğinde en kalabalık yalnızlıklar bile dağılır. Ruh sıkıntısı ve daralma. İçimizde tarif edemediğimiz bir sıkışma, bir bunaltı olur bazen. Risale-i Nur bu hali tefekkürle açar. Yani kainatı, hayatı, nefesimizi ibretle seyretmek. Tefekkür, ruhun nefes alışıdır. Şükür ve sabırla birlikte kalbi sükûne eriştirir. Modern psikoloji zihin için tedavi önerir. Risale-i Nur ise hem zihne ışık hem de ruha huzur getirir.